Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Oban T R Half-Life hikayesinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamamdır. Bir an önce şu raylı sistemden kurtulmak istiyorum. Iskaladım ve öldün. Headcrabçik. Devam edelim. Burada bir tane elektrikli tel vardı. Ona dikkat etmek lazım. Aha, burada. Tamamdır, onu geçtik. Şu sola gidiyoruz. Dümdüz devam ediyorum. Oo, orada bir merdiven var. Dikkat etmek lazım. Yavaş yavaş gideceğim. Geberin. Alın el bombalarını. Bunu da al. Tamamdır. İlerleyelim. Var mı? Düşman yok. Benim uğurlu magnumumu alayım. Döne döne çıkıyoruz. Kafam, beynim döndü harbiden. Lan adam bomba atar attı. Şerefsiz. Her neyse. Devam edebiliriz. O mermi bulduk. Aşağıya bakalım neler varmış. Tamamdır. Cephanelerimizi aldık. Devam edelim. Gidiyoruz. O burada büyük bir çatışma var. O uzaylılarla askerler çatışıyor. Birbirlerini öldürsünmelerini bekleyeceğim. Birbirlerini öldürdükten sonra çatışmaya devam edeceğim. Boşuna fazladan cephane harcamak istemiyorum. Bakalım kim kimi öldürecek. Tamam. Askerler öldü sanırım. Ben de bunları öldüreyim. Tamamdır. Devam edelim. Askerleri halletmiş uzaylılar. Ben de uzaylıları hallettim. Aha, orada bir asker kalmış. Onu da öldürdük. Şuraya bakalım. Sağlık çıktı. Sağlığa ihtiyacım yok. doksan dokuz canım var.
Şuradaki yolu açalım. Şu yukarıda ne varmış ona da bakacağım. Headcrab varmış. Headcrab'leri hallettik. Hev şarj etme varmış burada. Hev şarjı. Hevimizi şarj edelim. Zırhımızı. Tamamdır. Devam edelim. Devam ediyoruz. Şurada bir şey var mı? Yok. Hamam böceği sadece. Oha! Sen de öl. Tamamdır. Hepsini hallettik. Lan sen de nereden çıktın be? Her tarafta asker var. Her neyse devam ediyoruz. Asker, uzaylı. Hepsi düşmandır zaten. Fark eden bir şey yok. Bunların içinde bir şey var mı? Cephane çıktı bir tanesinden. Cephane. Lan. Tamamdır. Cephanelerimiz oldu. İyi. Magnum cephanesi iyidir. Oo, büyük bir çatışma var. Lan el bombasını attı. Geber. Geber. Aha, el bombası. Lan. Gelin gelin. Mermi değişti. Gel. Gel, sen de gel. Burası temizlendi. Tertemiz oldu. Bir de Domestos'la yıkasak tam süper olur. O burada ne varmış? Kutuda ne var bakalım. Headcrab var mı? Yok. Şarj. Güzel. Böyle kenara köşeye bakacaksınız. Ha, burada mayın varmış. Mayınları patlatalım. Sonra sorun olmasınlar. Devam ediyoruz.
Şu askerlerin konuşmasını sağlayan şey. Şunu patlatacağım. Radyo aleti. Askerler iletişim kuramasınlar. Ben yeniden trenimi bulayım. En iyisi. Aha, trenim de burada. Devam edelim. Tren yolculuklarını çok severim. Bu tarz trenlerden bahsetmiyorum da gerçekten trenleri seviyorum. <laughs> Oo, şuradaki kutuları unutmuşum. Şuradaki kutuların içinde ne varmış? Cephane, can. Güzel. Devam. Şuradan bir düşman çıkabilir gibime geliyor. Yok. Zaten burayı temizlemiştik. Oo. Burası askeri bir yer. İkinizi de öldürdüm. Lan. Sen de öldün. Başka var mı sizden? Bu dağda gitmiyor. Cephane alalım. Devam. Lan. Lan. Uzaylılar. Tamamdır. Şuradaki kutuları kıralım. Aha. Lan. Headcrab'ler de her yerden çıkıyor arkadaş. Oğlum nereden çıkıyorsunuz siz ya? Her neyse. Hazır almışken bir soda filan alalım. Lan ikisinden de soda çıkmadı ne yazık. Burada birisi var sanırım. Görmüştüm. Merhaba güvenlik görevlisi.
Roger that. Let's run like hell.
Tamam. Bana uyar. Önemli bir şey var mı? Bir kutulara bakayım. İyi güzel, Magnum mermisi. Devam.
Oh! Orada bekle. Gel benimle.
Come on and help. Okay, I'll wait here and help anyone else who comes by.
Şu ölmedi mi hala? Tamamdır. Adamı akladık. Adam da neredeyse bizi öldürüyordu ama. Gordon Freeman. Teslim ol. Biz teslim olmuyoruz oğlum. Şurada mayınları patlatalım ilk önce. O, şuradan yukarıya çıkılıyor. O, orada bir enerji varmış. Batarya. Onu alalım. İyidir böyle. Lan. Heh, şöyle. Şu duvar kırılıyor mu acaba? Bir kırmayı deneyeceğim. Yok, duvar kırılmıyormuş.
This place is a lot bigger than I thought.
Gerçekten öyle. Sen burada kal, ben yardım çağıracağım sonra. Şu duvarı kırmaya çalışacağım arkadaşlar. Tam hızla gideceğim. Full hız. Allah Allah. Buradan sonrasını ilerleyemiyoruz. Nereden nasıl gideceğiz oraya? Hiç anlamadım. Buradan böyle. Aha. Burada kapı varmış. Açılıyormuş. Burada asker var mı? Roket bu. Fırlatacağımız roketi buldum en azından. Aha, asker gördüm. Asker öldü. Daha sizden var mı? Yok sanırım.
Daha aşağıya gidiliyor mu buradan? Yok, gidilmiyor. Bu yönde gideceğiz. Mermi. Tamam, can da bulduk. Çok iyi. Burada başka bir şey var mı? Ha, health şarjı. Bu işime yarayacak. Kendime başka bir tren buldum. Bu trenden gidelim. Lazere çarpmayacağım. Lazer alarm sistemi gibi bir şey kurmuşlar bu askerler herhalde buraya. Lan. Lan. Oğlum bu bull squid'ler de çok zor ölüyor ya. Tamamdır, gebermiş. Of, yandım. Bunlar lanet olası şeyler. Bunları hemen patlatayım. Tamam. Bu lanet olası şeylerin ikisi de patladı. Burada üç dört tane daha varmış ya. Lanet şeylerden. Bir bu squid'imiz daha var. Onu da anlamış olduk. Bakalım şurası nereye açılıyor. Neyse. Öldü sanırım. Evet. Burada bayağı bir afiyet olayım. You are dead Freeman. Sen öldün Freeman. Yo, hala hayattayım adam. Siz öldünüz. O burada bir barnacle da varmış. Onu da öldürdük. Cephaneyi rahat rahat alabiliriz. Hiç cephane alamadık ama neyse. Burayı görmüş olduk. Devam. Dikkatli olmak lazım buralarda. Fazla düşman var.
Aha, orada bir asker gördüm. Vurmaya çalışacağım buradan. Askeri öldürdük. Şu mayını da patlatalım. Patlamadı. Tamamdır, mayın da patladı. Asker parçalarına ayrılmış. Bununla beni vuracaktı. Füze sistemi koymuşlar beni öldürmek için. Vay anasını sayın seyirciler. Her neyse, devam. Şu tren raylarından da sıkıldım. Bir an önce şuradan kurtulalım. Aha. Die Freeman. Öl Freeman, mayın koymuş. Bayağı esprili bir anlayış. Bu askerlerin espri anlayışının hastasıyım. Ha tamam, bu duvarın arkasına geçebilmiş olduk. Aniden çıkmak istemiyorum. Buraya da tuzak kurmuştur bu şerefsizler. Ah. Onlar değilmiş, askerler değilmiş, uzaylılar varmış. Orada bayağı bir var. Sen de geber. Şuradaki patlayıcıları patlatalım. Buralarda bir şey var mı? O, canımızı dolduralım. Şu kutuların içine bakalım. Belki önemli bir şey çıkar. Hiçbir şey çıkmadı. Biz devam edelim. Magnum'da mermi bitmiş. Makinalı tüfekle de alacağım. Burada asker var sanırım. Tamamdır. Senden es... Geber.
Evet. Heavy giysimizi şarj ettik. Burada bir şey var mı? Görülecek bir şey yok. Buradan paneli açıyorum. Tamamdır. Yolumuza devam edelim. Sen nereden çıktın? Her neyse. Da önemli bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim. Yeni bir tren daha. Bu değiştirdiğim üçüncü tren oluyor. Üç tane tren gördük şimdiye kadar. Tren yolunda maceramıza devam ediyoruz. Buralarda mayın olabilir. Ondan hızlı sürmek istemiyorum. Özellikle köşelerde hızlı dönmemek lazım. Aha, bir tuzak noktası daha. Burada da kesin bir şerefsizlik vardır. Burada treni durduralım. Şerefsiz. Şunu al bakalım. Ölmedi. Burada adam var mı acaba? Varmış. Al el bombası. Geber. Ha. Sen de geber. Oo, sizden kaç tane var ya? Buralarda. Şu kutunun arkasında. Tamamdır. Hepiniz geberdiniz umarım. Yolumuza devam edelim. Önemli bir şey var mı? Canımızı dolduralım. Bu pusudan da kurtulduk arkadaşlar.
Kutulardan önemli bir şey çıkmadı. Tamamdır. Tren istasyonunda bayağı bir ilerledik arkadaşlar. Süremizin sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.